Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. İstiklal Marşımızın seçilme süreci ve finale kalan diğer şiirleri biliyor muydunuz? Milli marşlar her ülke için önemlidir. Biz de dahil olmak üzere birçok ülkede spor müsabakalarından, toplantılardan önce okunur ve her millet kendi marşına azami ölçüde saygı gösterir. Ancak milli marşımız olan İstiklal Marşı edebi yönden o kadar güçlü bir eser ki 10 kıta üzerine sayfalarca yazı yazılabilecek semboller, söz sanatları içerir. Peki Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı bağımsızlığımızın sembolü Milli Marşımızın seçilme süreci nasıl oldu? Meclisin düzenlediği yarışmada diğer hangi şiirler finale kaldı? Yanıtı videomuzda. İyi seyirler dilerim. Yıl 1920, Nisan'ın 23. günü. Meclis açılmış ve Kurtuluş Savaşı da fiilen başlamıştı. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa önderliğinde işgalcilere karşı savaşıyorduk. Meclisi açılan bu yeni devlete bir de milli marş lazımdı. Bu nedenle 1920 yılının sonlarında bir yarışma düzenlendi ve katılımcılara 6 ay süre verildi. Ödül de 500 lira olarak belirlendi ki o dönem için önemli bir meblağdı bu. Bu süre içinde ülkenin çeşitli yerlerinden Maarif Vekaletinin, yani şu anki Milli Eğitim Bakanlığı'nın oluşturduğu komisyona sunmak üzere tam 724 şiir geldi. Komisyonun seçtiği 6 şiir mebuslara dağıtılmak üzere matbaada basıma girdi. Bu arada Maarif Vekili olan Hamdullah Suphi Tanrıöver, dönemin Ankara mebusu Mehmet Akif'ten bir şiir yazmasını istedi. Mehmet Akif Ersoy ise hali hazırda milletvekili olduğu için yarışmaya katılma teklifini reddederek kahraman ordumuza hitaben bir şiir yazdı. Yarışma sonucunda İstiklal Marşı büyük bir beğeni alarak meclis tarafından kabul edildi. Müsabakaya katılmadığı için ödülü almayı doğru bulmayan Mehmet Akif 500 lira değerindeki ödülü gazilere bağışladı. Peki finale kalan diğer 6 şiir? Tek tek inceleyelim. İşte As mahlaslı bir Ankaralı'nın kaleme aldığı İstiklal türküsü. Millet aşkı, din aşkı, vatan aşkı uyansın. Yurdumuza göz dikenler al kanlara boyansın. Ya ben ya onlar diyen silahına dayansın. Türk oğludur bu millet, Türk'ündür bu memleket. Türk oğludur bu millet, Türk'ündür bu memleket. Düşman gözü tutamaz yanar dağlar başını, bağrımızda saklarız vatanın her taşını. Yurdumuza yan bakan döker gözün yaşını. Türk oğludur bu millet, Türk'ündür bu memleket.
Can veririz her zaman hürriyet yoluna, ya gazi ya şehitlik ne devlettir kuluna. Ata emanet etmiş namusunu oğluna, bize Türk oğlu derler, hep bizimdir bu yerler. Mehmet Muhsin Bey'in şiirine bakalım. Yıllarca altı cephede ateşle kanlara, Türk'ün hilal-ü dinine düşman olanlara, Ceddin o yıldırım gibi saldın zaman zaman, yüksek başın eğilmedi bir art cihanlara. Ey kahramanlar ordusu, ey yıldırım şitap, göster cihanı mağribe bir kanlı inkılap. Ey maziyi havariki bin destan olan, garbın zalamı zulmüne yüzyıl kılınç salan, arslan yürekli ordu, demir giy silah kuşan, zirar-ı hududu kapladı ateşle kan duman. Ey kahramanlar ordusu, ey yıldırım şitap, göster cihanı mağribe bir şanlı inkılap. Arslan mücahit ordusu, ey harisi salah, destinde seyfi hak gibi pek şanlı bir silah. Açtın semayı millete pür nur bir sabah, ati bizim, bizim artık vatan, zafer felah. Ey kahramanlar ordusu, ey yıldırım şitap, göster cihanı mağribe bir şanlı inkılap. Müsabakaya M mahlasıyla katılıp ardından yarışmadan çekilen Bursa mebusu Muhittin Baha Bey'in şiiri ise şöyledir. 6000 yıllık efendilik yaptın, kahraman Türk idi cihanda adın. Bir ateşten siperdin İslam'a, sönmeyen bir güneş gibi yaşadın. Ey büyük ünlü milletim ileri, hasmıma çiğnetme koş bu şanlı yeri. Düşmanın bir cihansa dostun, hak hakkın elbette müstakil yaşamak. Atıl, ez, vur, senindir istiklal, ebedi parlasın şu al bayrak. Merzifon İdadisi Hat Muallimi İskender Haki Bey'in şiiri ise şöyledir. Ey Müslüman, ey Türk oğlu, açıldı istiklal yolu, benim bu son günlerimdir diyor bize Anadolu. Çek sancağı Türk ordusu, olmaz Türk'ün can korkusu, esarete dayanır mı Türk vatanı, Türk namusu? Bu son savaş bize farzdır, fırsatımız gayet azdır. Muzaffer ol da ey millet, altın ile tarih yazdır. Birleşelim özümüzden, dönmeyelim sözümüzden, hem silelim bu lekeyi tarihteki yüzümüzden. Şimdi de Kemalettin Kami Bey'in İstiklal Marşı başlıklı uzun şiirinin ilk kıtalarına bakalım.
Gözyaşına veda et ey güzel Anadolu. Hakkını korur elbet Türk'ün bükülmez kolu. Cenk ederiz genç koca, bugün değil yarın da. Yadımız ağladıkça İzmir ezanlarında. Hak yolunda kan olur, dünyalara taşarız. Ya şerefle vurulur ya efendi yaşarız. Her gün yeni bir hile, arkasından satıldık. Her gün yeni bir dille yurdumuzdan atıldık. Yeter ey Kabe'mizi elimizden alanlar, alıkoyamaz bizi yolumuzdan yalanlar. Hangi alçak el alır el zinciri boynuna, kim Yunan'ı bırakır Türk kızının koynuna. Şimdi de bir diğer şiir olan Hüseyin Suat Bey'in şiirine bakalım. Türk'ün evvelce büyük bir pederi, çekti sancağı hilali seheri, kanımızla boyadık bahru behri, böyle aldık bu güzel ülkeleri. İleri arş, ileri arş, ileri, geri kalsın vatanın kahpeleri. Seni ihya için ey namı büyük, vatanın uğruna öldük öldük. Ne büyük kaldı bu yolda, ne küçük. Siper oldu sana dağlar gibi Türk. Yürü ey milletin efradı yürü. Ak süt emmiş vatan evladı yürü. Vatan evladını kurban edeli. Milletin hür yaşamaktır emeli. Veremez kimseye bir çamlı beli. Bağlanır mı acaba Türk'ün eli? İstiklal Marşı kabulü 100. yılında kutlanıyor. Milli birlik ve beraberliğin yanı sıra bağımsızlığımızı anlatan İstiklal Marşı, Anadolu'da milli mücadelenin devam ettiği sırada Mehmet Akif Ersoy tarafından kaleme alınmış, 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 100 yıl önce milli marş olarak kabul edilmiştir. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın diyerek sözlerimi tamamlıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenmeyi unutmayın.